Ayşe Kulin benim ilk kitap okumaya başladığım zamanlarda ilk okuduğum yazarlardan biri. Füreya da en sevdiğim kitabı. Fakat ben bu kitabın tanıtımına geçmeden önce hem Ayşe Kulin'in yazarlığı hakkında, eserleri hakkında hem de daha sonra bu kitabın tanıtımını yapmayı planlıyorum. Biraz bu videoyu uzun tutmayı planladım. Baştan söyleyeyim izleyeceklere. Ayşe Kulin'i ben ikiye ayırıyorum. Biyografik roman konusunda çok iyi. Kişi portresini çok iyi çiziyor. Fakat romanlarına gelirsek Nefes Nefese ile Sevdalin Kahrı şimdiye kadar bir tane bile sevdiğim romanı olmadı. Maalesef romanlarındaki karakterler sığ, olaylar sığ, romanın yani konusu en başta sığ oluyor zaten. Yani tam bir piyasa kitabı niteliğinde diyebilirim. Bu yüzden ben onun eserlerini böyle ikiye ayırdım. Hatta Dönüş adlı kitabını okurken öyle bir bıkkınlık geldi ki hani dedim artık bu son bir daha da kitabını okumam demiştim. Neyse ben bu kitaptan önce şöyle bir şey anlatabilirim sizlere. İlk onu geniş zamanlarını okumuştum. Gazeteden vermişler ücretsiz olarak. Babam da bana getirmişti. Hani bir okuyayım dedim. Zaten yeni kitap okumaya başlamışım. Geniş zamanları okudum. Yeni kitap okuyan bir insan için mektuplardan oluşuyor bu roman tamamen. Bu romanın özelliği şöyle. Hani her yeni bir teknik, yeni farklı bir şeyler yeni okumaya başlayan insan için ilginç gelebiliyor. Bana da hani o romanda mesela şey yapmış, pardon öykü kitabında bir geniş zamanlar adıyla hani o öyküyü bir karakterin gözü önünden anlatmış. Daha sonra aynı öyküyü farklı bir karakterin gözünden anlatmış farklı cepheleriyle. Daha sonra yine farklı bir şekilde. Yani çok ilginç gelmişti, hoşuma gitti. Ben dedim bu kadının diğer kitaplarını da okuyayım. Okumaya başladım. Daha sonra ilk okuduğum kitabı da Sevdalinka'ydı roman olarak. Onu okudum, hani hoşuma gittikçe okumaya başladım. Başta hani her şey iyi giderken, okumayı severken daha sonra Gizli Anların Yolcusu gibi, Bora'nın kitabı gibi pek haz etmediğim kitaplarına denk geldim. Füreya da nedense bana hani hep şey gelmişti. Böyle genç kızların okuyacağı bir kitap gibi isminden dolayı, kapağından dolayı falan hiç ilgimi çekmemişti ve satın almamıştım ben de bu kitabı. Bir gün bizim üniversiteye Ayşe Kulin geldi. İmza günü var, konferansı var. Hani dedim ben de olmayan bir tane kitabını satın alayım da bari imzalatayım diye düşündüm. Fakat çoğu bende olduğu için en sonunda Füreyya'ya kaldım. Hatta şöyle de size göstereyim. Şimdiye kadar en iyi imzalayan kişi olmuştur bir kitabı. Bir gül resmi çizdi. Aynı şekilde yazıları falan. Genelde hani pek şey değilim. İmza günlerine katılayım, yazarlara kitabı imzalatayım falan ama imzalattığım zaman da şunu gördüm. Yazar resmen kitabı imzalamaktan ziyade o sıra hani bir an önce bitsin diye çiziyor kitabı resmen. Ayşe Kulin'de o olmadı Allah'tan.
Bu kitabı aldım. Uzun süre hala hani olumsuz düşüncelerim devam ettiği için kitapta bir yıl belki elimde beklemiştir. Hala okumadım. Hatta daha sonra farklı Ayşe Kulin kitapları okumama rağmen bu kitap elimde imzalı bekliyor. Böyle bir gün boş kaldım. Bu kitabı alıp okuyayım dedim. Daha okumaya başlar başlamaz bu eser beni içine çekti. Çünkü hani tabii benim bilmem kendi ayıbım. Türkiye'mizin ilk kadın seramik sanatçısı Füreya Koral onun hayatından gidiyormuş bu eser. Aynı zamanda tabii Kılıç Ali'nin eşi olduğu için Kılıç Ali de biliyoruz ki Atatürk'ün en yakınlarından biri, sürekli beraber vakit geçirenlerden biri. Durmadan Atatürk evlerine geliyor, yemek yiyor falan, hani şey yapıyor. Atatürk'le iç içe. Bir kere tarihi yani romanın boyutu bayağı büyük. Yine Kılıç Ali İstiklal Mahkemelerinde biliyoruz ki önemli rol oynayan insanlardan biri. Genelde hatta pek hazmedilmez şeyden dolayı. Hatta Füreya Koral'la daha sonra araları açıp boşandığında yani bunun etkisi olacaktır. Yani İstiklal Mahkemelerinin anılarının falan o olumsuz etkinin. Daha sonra bana mesela bu kitapla ilgili ilginç gelen Atatürk hakkında öğrendiğim yeni bir şey oldu. Füreya Koral sigara içiyor Atatürk'ün yanında bir toplum içinde. Ve Kılıç Ali daha sonra uyarıyor yani Atatürk'ün bundan pek haz etmediğini, toplum içinde erkekler içinde sigara içen kadına hani hafif meşrep gördüğünü söylüyor. Ve Füreya Koral ondan sonra Atatürk'ün yanında bir de hani öyle sigara içmiyor erkeklerin olduğu yerde Atatürk dedikten sonra. Bana şu yönden ilginç gelmiştir bu konu. Mesela benim anneannem de sigara içerdi. Ama aynı şekilde evin içinde içerdi. Dışarıda içmezdi. Yine ailemden bir iki içen kadın daha var. Onlar da aynı şekilde dışarıda içerse de hani kapalı bir alanda ailemiz kendi içeyken. Bu bana çok garip gelmiştir. Sigarayla hani böyle şey mi olur diye. Atatürk'ün de böyle düşünmesi beni daha da şaşırtmıştı. Aklımda kalan kitapla ilgili önemli şeylerden biri gariptir ki bu oldu. Füreya Koral'ın seramik sanatçısı olma hikayesi ise çok bambaşka. Hastalandığından sonra biliyorsunuz ki eserde göreceksiniz yurt dışına falan kaçıyor. Kaçıyor diyorum pardon, gidiyor tedavi olmak için. Bu anıları öyle başlıyor ve ülkenin biliyorsunuz ki çoğu hala bankaların şeylerinde, duvarlarda hala onun yani izlerini görmek maalesef gitgide azalmakta restorasyon çalışmalarından dolayı hala görebiliyoruz. Bu yönü de kitabın önemli. İlber Ortaylı şey demişti Füreya ile ilgili. Hani ben bu eseri okurken edebi yanından çok tarihi yanıyla ilgilenmek zorunda kaldım. Ne kadar kurgu ne kadar gerçek diye. Aynı sorun bende de oldu. Çünkü pek hakim olduğum bir alan olmadığı için neresi romanın kurgu, neresi gerçek hem araştırmam gerekti hem de yani kafa yormam gerekti okurken. Ama daha sonra gördüm ki edebi yönü de dili de çok güzel. Mesela şeyi çok güzel işliyor. İlk evliliğini Füreya'nın çok güzel işlemiş Ayşe Kulin. Ona özenle belirtmek isterim.
Başka bu eserle ilgili neler söyleyebilirim? Vefatını mesela o sona doğru gelirken bir sanatçının kendini tekrarlaması, daha sonra o sanatı bırak, hani kendini tekrarladığını bildiği için çoğu sanatçı bunu ülkemizde yapmaz. Kendisini tekrarlamaya devam eder. Oysa Füreya yeri geldiğinde kendisini tekrarladığını fark ettiğinde bırakıyor. Vefatından önce 40. yıl sergisini de yapıp hani öyle vefat ediyor. Ayşe Kulin bu kısmı da çok iyi işlemiş diye düşünmekteyim. Kısacası bu kadar ön yargıyla yaklaşıp da hani hiç sevmeyeceğimi düşünüp de en sevdiğim Ayşe Kulin kitabı olması gerçekten ilginç. Belki de bu kadar ön yargıyla yaklaşmam en sevdiğim kitap olmasına sebep oldu. Onu da pek bilemiyorum artık psikolojim nasıldı o an. Yani bundan sonra da kolay kolay Ayşe Kulin'in son kitapları maalesef çok kötüydü. Füreya gibi kaliteli bir eser okuyabileceğimi de düşünmüyorum Ayşe Kulin'den. Ama dediğim gibi bana kitap okumayı sevdiren yazarlardan biri olduğu için de bir gönül borcum vardır kendisine. Yeni bir kitabı çıktığında genellikle alıp okurum. Nadirdir okumadığım eseri olduğu. Başka eser hakkında yine bahsetmek aslında istediğim şeyler var. Altemur Kılıç'ı çünkü unutmayayım. Bu kitabı en iyi değerlendirenlerden biri oydu. Çünkü Altemur Kılıç, Kılıç Ali'nin en küçük oğlu. Ve Kılıç Ali'nin bütün oğulları Füreya yani sonuçta annesiyle boşanmış, eziyet görmüş Kılıç Ali'nin ailesi tarafından. Füreya ile evlendiğinden ona ön yargıyla bakıyorlar. Ama Altemur Kılıç en küçük oğlu olduğundan, onlarla beraber yaşadığından görüyor ki yani bu genç bayan ona karşı ilgi gösteriyor, sevgi gösteriyor. Yani bir üvey anne gibi değil de, hani filmlerde hep gördüğümüz kötü üvey anne modeli değil de onu sahiplenen, ona arkadaş gibi davranan, dertlerini dinleyen biri. Sadece şuna alındım diyor. Yani babamla boşandıktan sonra bir televizyon programında ben zaten Kılıç Ali ile parası için evlenmiştim demesi Altemur Kılıç'ın ağrına gitmiş ve o zamandan sonra görüşmeyi kesmişler. Bu kitapla ilgili onun da görüşlerine, yorumlarına internetten ulaşabilirsiniz. Hatta bir kitabında da işliyordu. Şu an unuttum hangi kitabında bahsettiğini bu eserden. Füreya Koral'dan. Ona da bakabilirsiniz. Şeyin de etkisi var aslında. Direktman bunu söyleyince eksik kalır. Hani Kılıç Ali ile Füreya arasında bayağı bir yaş farkı var. Hatta babası Füreya'nın o yüzden istemiyor Kılıç Ali ile evlenmesine. Ama Füreya hani istiyor. Gerçekten de belki de para için evlenmiş. Nasıldır bilemem. Fakat arada derin bir yaş farkı, büyük bir yaş farkı olduğunu da belirtmek lazım. Bunu söyleyince. Kitapla ilgili herhalde daha fazla artık içeriğiyle ilgili ben bilgi vermeyeyim. Beni izleyen herkese ben o yüzden teşekkür ediyorum. Umarım daha iyi videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.